Gelişmekte olan yerini yapısal olarak, kadastral nitelik olarak inceliyorum. Tıkladığım yer Manisa ve bu Manisa'da bir e, e, Turgutlu ilçesinde Mıntıka Mahallesi'nin civarındayım. Gelişi güzel bir yere tıkladım ve bu bölgede ben şu bölgelerin arsalaştığını görüntülüyorum. Bakınız parselasyon olmuş ve arsalaşmış. Şu bölgeler arsa. Bu bölgede ben bir fırsata odaklanmak istiyorum. Arsalaşan bölgelerin civarında tarla olan yerlerin nerelerin arsalaşacağını keşfetmek istiyorum. Neden? Ekranda ne görüyorsunuz arkadaşlar? Bakınız sekiz yüz yetmiş beş T L'ye bir tarla vasfında bir ilanı çakıştırdım. Yani ilanları piyasayı buraya çakıştırdım. Arsa niteliğinde fırsatlara odaklanıyorum. Üstelik tüm Türkiye'de. Müthiş bir analiz arkadaşlar. Bakınız burada arsa vasfında olan bir alanda buralarda beş buçuk milyon, dört buçuk milyon ken değer. Fakat buradaki bağ bahçe statüsünde olan e, tarlaların arsalaştığını görüntülediğim bir lokasyondayım. O zaman ben burayı e, beş buçuk milyonken arsa değeri hemen yakınındaki tarlanın arsalaşacağı bölgede sekiz yüz yetmiş beş bin liralık bir ilanı incelemek isterim. Burada mülk sahibinden mi? Burada aksiyon nedir? İlanın üzerine tıkladım ve burada mülk sahibinden mi? Evet, X kişiden, Y kişiden alarm kurabilir, takip edebilir ve temas edebilirim. Burası imarlı konut alanında şu anda fırsat ürünü olabilir. Tekrar detaylarına bakabilirsiniz. Burada özellikle size göstermek istediğim alan e, vasıfların, kadastral tiplerin o bölgede gelişime açılacak bölgede henüz değeri artmadan tespit etmek. Birincisi bu. İkincisi, bu datanın üzerine bir yatırımcı olsa, bu bölgede imarlaşacak bölgeleri tespit edip gelişime açılacağını gördüğüm alanda parsel datasını yükleyerek küçük ölçekli, büyük ölçekli parsel datasından yola çıkarıp sonrasında da bu alanda arkadaşlar hız döngüsünü burada ne kadar satış olmuş T K G M'de inceleyebilirim. Burası arkadaşlar.